Hello mother friends. Hepinize günaydınlar arkadaşlar. Gerçi bu videoyu saat kaçta izliyorsunuz bilmiyorum ama ben de yeni uyandım demeyeceğim. Çünkü yeni uyanmadım arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle birlikte takipçilerim bir günümü yönetiyor videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ve bugün neler yapacağımı sizler belirleyeceksiniz. Instagram üzerinden size sorduğum sorularla bugünüm belirlenecek. Plan olarak böyle aklımda bir sürü şeyler var, seçenekler var. Size bunları sunacağım ve çok seveceğiniz şeyler de var içlerinde. Öyle tahmin ediyorum. Dediğim gibi ben daha erken uyandım aslında ama videoyu şu anda başlatabildik. Video çekmek için hiçbir şey yemedim ve bunu sizin belirlemenizi istiyorum. Saat şu anda iki falan, bakayım saat. Şu anda saat iki buçuk olmuş arkadaşlar ve ben çok açım. Aşırı açım. Hiçbir şey yemedim. Sadece su içtim. Şimdi iki tane seçeneğimiz var. Sabah kahvaltısı olduğu için menemen mi yiyeyim yoksa öğle saatlerine yaklaştığımız için kebap mı yiyeyim? Sizdeyiz. Hemen çekiyorum. Arkadaşlar bu saate kadar hiçbir şey yemedim ve deli gibi açım. Ee, sizce sabah kahvaltısı olduğu için menemen mi yiyeyim yoksa öğle saatlerinde de olduğumuz için kebap mı yiyeyim? Ama sabah kahvaltım olacak bu benim. Buraya bırakıyorum seçenekleri. Seçin. beş dakika falan bekleyelim arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz sonucu. Bakalım. Evet arkadaşlar, ben elimi yüzümü yıkadım, oyalandım falan filan derken şimdi sonuçlar geldi. Yani bir beş dakika falan oldu ve hemen size gösteriyorum ne çıktığını. yüzde altmış beş menemen, yüzde otuz beş kebap arkadaşlar. Menemen önde. Sabah kahvaltısında menemen yiyeceğiz. Şey mi sorsam, sucuklu menemen mi, sucuksuz menemen mi? Şimdi o zaman gidelim menemen yapmaya. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi menemenimi yemeye başladım ve çok güzel olmuş. Tabii ki de ben yaptım. Güzel olacak. Hakan, sence nasıl?
Mükemmel.
Mükemmel.
Deyip bayılıyormuşum falan.
<laughs> Mükemmeliyetten bayılıyorsun.
Evet.
Vallahi arkadaşlar bugün de doy- doyuyoruz çok şükür. Şimdi yemeğimi yiyeyim arkadaşlar. Sonra bir sonraki seçeneğe geçelim bakalım. Şimdi kahvaltımı ettim, karnımı doyurdum. Günün bakımına geçeceğiz. Günün bakımı olarak da cilt maskesi yapacağım kendime. Yine malum iki seçeneğimiz var. Birinci seçeneğimiz kağıt maske. Kağıt maske biliyorsunuz ki yapması on beş yirmi dakika falan sürüyor. Yani on beş yirmi dakika suratta bekletiyoruz ve zaman kaybı olabiliyor. Bu yüzden ikinci seçenek olarak, ki umarım bunu seçerler. Yani ben bunu seçmenizi istiyorum. Foreo. Foreo'da daha çok gözaltı için olan bir maskesini seçtim. Hani malum işte sabah uyanmışız, gözlerimiz işte şey falan filan parlatıcı bir etkisi olduğu için cildi çok güzel bir hale getiriyor. Şimdi ben bunları soracağım. Bu da bu arada hava kirliliğine karşı koruma maskesi bu da bu arada. Neyse, iki tane maskeden hangisini seçecekler? Arkadaşlar şimdi evden çıkmadan önce maske yapacağım ve sizin seçmenizi istiyorum. Kağıt maske mi yapayım on beş yirmi dakika süren, yoksa Foreo mu yapayım? E, Foreo'nun da böyle sabah için olan bir şeyini seçtim daha çok ve ışınlı oluyor. Hangisi? Seçin bakalım. Şimdi seçenekleri de hemen buradan koyalım birlikte.
Paylaştım. Yine bir beş dakika falan bekleyeceğiz hemen. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bakıyoruz. Gördüğünüz üzere yüzde altmış bire otuz dokuzla Foreo önde arkadaşlar. Ve şimdi Foreo'yu hemen uygulayacağım. Bak şimdi bak nasıl tak diye doksan saniye. Başladı. Bitti. Bu kadar. Baksana, cildimi temizlediğim halde bayağı güzel bir şekilde aldı. Şimdi maskenin esansını biraz daha yedireceğim cildime. Zaten yeterince yedirdim. Bilmiyorum şu anda sivilcelerimle nasıl gözüküyorum ama. Şimdi arkadaşlar ben maskemi yaptım. Bir de çok ufaktan şu sivilcelerimi kapatabilecek bir makyaj yapacağım hemen. Sonra da size bir sonraki soruyu soracağım. Bakalım ne diyeceksiniz. Kahvaltımı yaptım, maskemi yaptım. Sıradaki soru ise bütün günümü belirleyebilecek bir soru. Yağız Junior bir stüdyo açıyor ve onun açılışı var. Şimdi onu soracağım hemen. Arkadaşlar şimdi maskemi de yaptım anlayacağınız üzere yüzümden ve bütün günümü etkileyecek bir soru soruyorum size. Yağız Junior'ın bugün Junior Stüdyo açılışı var. Ona gideyim mi, gitmeyeyim mi? Belirleyin bakalım günümü. Gitme dur ne olursun. Paylaştım. Şimdi oylamalarınızın sonucu olarak yüzde yetmiş sekize yüzde yirmi iki ile yüzde yetmiş sekiz kazanıyor ve git oluyor. Ve gideceğiz arkadaşlar. Üstümü giyindim. Böyle paspal, paspal diyorum. Günlük rahat bir şeyler giydim. Gidelim. Bay bay.
Diyor.
Sen gelme. Şaka şaka gel. Uyumumuzu çek, uyumumuzu. Hakan evde bile maskeyle.
Ben yokum.
Bakın. P M C and Yes.
Whitechapel Müzik.
P M C and Whitechapel Müzik Kardeşliği. Faturalar var ödememiz <laughs> gereken.
Ödemem gereken faturalar var.
Şimdi onları ödemeye gidiyoruz arkadaşlar.
Bu yüzden videoyu, aynen bu yüzden videoyu beğenip <laughs> şaka ya arkadaşlar, şaka maka, ben şu anda YouTube'dan para kazanmıyorum. Para kazanmam kapalı benim şu anda.
Ne zamandır arkadaşlar reklamsız izliyorsunuz. Hiçbir reklam olmadan. Bu da herkese bir artı bence.
Aynen. YouTube'a bayağı para harcıyorum. Karşılık olarak hiçbir şey almıyorum şu anda.
O yüzden videoyu beğenip paylaşmaları bence şu anda.
Ama heh, benim için önemli çünkü etkileşimimi arttırma çabasındayım. Paranın derdinde hiçbir şekilde değilim. Umarım bir gün karşılığını alırız. O zaman <laughs> buyurunuz.
Kamerayı yine devralabilir miyim? Teşekkür ederim.
<laughs> İşte gerçek bir kameraman be. Herkes bunun gibi olsa keşke ya. Yine sinirim bozuldu düşününce. Dışarıya çıkıyoruz demiştik. Dışarıya çıktık arkadaşlar ve size şimdi iki tane yine seçenek sunuyorum. Araba seçeneği bunlar. Siyah araba Lancia ve beyaz araba B M W arkadaşlar. Size bunları soracağım. Haydi bakalım.
Şimdi evden çıktık ve sizden araba seçmenizi isteyeceğim arkadaşlar. Burada bir tane siyah, şöyle bir Lancia'mız var. Ve burada da bir tane beyaz B M W'miz var. Bugün hangi arabaya bineyim? Hadi seçin. Arkadaşlar şimdi bunu da paylaşıyorum. Ben çok heyecanlandım nedense burada. Tabii ki de <laughs> B M W, B M W'de A U X falan var, <laughs> seviyorum. Şimdi anketin sonuçları geldi. Yani biz geldiğini düşünüyoruz. Çünkü çok yüksek bir oranla Lancia çıktı arkadaşlar. Ve şimdi Lancia'ya <laughs> değil B M W'ye bineceğim. Çünkü baya baya yüksek bir oranla B M W. B M W çıktı ve şimdi biniyorum. Kemer takmak önemli arkadaşlar.
Merhabalar Burcu Hanım. Son zamanlarda aktifliğiniz hakkında ne yorum yapmak istersiniz?
YouTube'a çok emek veriyorum. TikTok'a da çok emek veriyorum ama inşallah bir gün karşılığını alırım. Ee, ben alabileceğime inanıyorum. Yani sizler de bu emeğin karşılığında bir abone olmak isterseniz şurada duruyor abone butonu. Bir de e, bildirimleri falan da açın. Beğenin de videoyu. Bekliyorum yani. Şu anda Redix House'a gidiyoruz. Biliyor musunuz bilmiyorum fakat ben Redix House projesinde yer alıyorum artık. Orada geceleri kalmıyorum ama böyle gündüzleri falan sık sık gidiyorum, uğruyorum. Bugün de gitmeden ön- önce oraya uğrayıp orada hazırlanmak istedim. Kıyafetlerim var yanımda. Onları size göstereceğim ve birlikte orada hazırlanacağız. Hem orayı da birazcık görmüş olacaksınız aslında videoda. Oradan sonra da Yağız'ın lansmanına geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. Redix House'a geldik. Şimdi de eve gireceğiz. Haydi bakalım. Buyurun.
Yeşil!
Aa! Orayı da çek.
Gözük kalıyor.
<laughs> Video, YouTube videosu.
YouTube videosu.
Benim kanalımı da üstte etiketlesene.
Tamam, etiketledik şu anda. Ares'i ve Güneş. Durun geliyorum ya. Arkadaşlar çok güzel karşılandığımı gördünüz bence. Yeşil diye bağıran birisi geldiğim anda. <laughs> Evet arkadaşlar, açıklanmayan üyelerden birisi. Arkadaşlar geldik Redix House'a. Şimdi size böyle çok ufaktan burayı göstermek istiyorum. Buradan eve giriliyor. Burada bir salonumuz var. Burada bir fal bakıyorlar arkadaşlar. Normal günlük hali böyle. Burada koltuğumuz, bahçemiz ve burada bir dans stüdyosu var. Burada Selin bize dans öğretecek arkadaşlar. Burası bir dans stüdyosu. Bence çok tatlı bir yer. Şimdi yukarı çıkacağız. Ben eşyalarımı da alıp yukarı gideceğim. Çünkü hazırlanacağız. Bakınız burada Berke Abraş.
Vlog'da mıyız?
Evet, YouTube'dayız.
Hoş geldin.
Arkadaşlar dedim, Berke'yle selamlaşmama bakar mısınız?
Merhaba.
Ne haber Berke?
İyidir, çok heyecanlıyım.
Güneş! Bebeğim gibi. Oy.
Allah.
Dediğim gibi burada hazırlanacağız ve iki tane seçenek getirdim yanıma. Şimdi size onları gösteriyorum kıyafet olarak. Birincisi böyle şık bir kombin. İşte bluz, etek ve çanta. Diğeri de böyle spor bir kombin. Şöyle göstereyim bunu da. Şöyle altı ve üstü de bu şekilde yine bir bluz. Bu kombinle de siyah çanta takacağım arkadaşlar eğer ki bunu seçerseniz. Şimdi hazırsanız soruyorum. Şimdi arkadaşlar kombin seçmenizi istiyorum. Bu şekilde etekli şık bir kombin mi olsun? Yoksa bu şekilde spor tatlı bir kombin mi olsun? Haydi seçim bırakıyorum. Odamı işgal etmişlerdir. <laughs>
Aa, bugün arabayı kullanayım. B M W.
Bu mu daha güzel? Tamam.
Havalar soğuk biliyor.
Ben bunu istiyorum. Evet, havalar soğuk canım.
Aa, Allah çarpsın eşofmanı seçmişler yüzde elliden.
<laughs> Fake'ten giriyor. Çek buraları çek. Arkadaşlar fake hesaplardan falan girip eşofmanı seçtiriyor. Sen manyak mısın oğlum?
Arkadaşlar gidin Asya Burcu'nun son storiesindeki eşofman şıkkını seçin. Çabuk.
Arkadaşlar sonuçlar geldi ve etek önde, şık kombin önde. Ee, ilk başta biraz zorlandık bu konuda. Sonra ilahi adalet ile etek seçildi ve şimdi onları giyeceğim. Arkadaşlar kombinimi de giydim, makyajımı da bitirdim ve şimdi evden çıkıyoruz. Birazcık geç kaldık, bu yüzden makyaj oylaması yapamadım. Daha fazla gecikip Yağız'ı da bekletmek istemiyorum. Malum o kadar davet etti ve onu kırmak etmek istemiyorum. Ve şimdi hemen evden çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi Yağız'ın açılışına geldim ve biz şu anda üst kattayız çekim için. Şu tarafa girdiğimiz an müzik sesi geliyor. Ben Yağız'ı yukarı kata alacağım. Eğer ki evet denilirse. Neye evet denilirse peki? Deniz kızı açmaya evet derseniz Yağız'ı yukarı alıp Yağız'ın tepkisini ölçeceğim. Arkadaşlar belki de Yağız'a deniz kızı söyleteceğim. Bakalım. O zaman Yağız'a deniz kızı söyle ve aç diyenler göreceğiz. Şu anda donuyorum gerçekten. İkinci seçenek de açma olacak ama aç diyeceğinizden eminim. Hemen sorumu soruyorum size. Çok soğuk. Şimdi ben Yağız'ın lansmanına geldim arkadaşlar ve iki tane seçenek sunacağım size. Bundan Yağız'ın haberi yok. Deniz kızı açayım mı lansmanda, açmayayım mı? Söyleyeyim bakalım. Yağız'ı çekeceğim tepkisini. Evet, eğer evet derseniz. <laughs> Haydi bakalım. Aşağıya gidiyorum. Birine söyleyeceğim, Yağız'ı buraya alacağım. Bir şey konuşmak için. Yağız'ı şu köşeye çekeceğim. <laughs> Yağız'ı şu köşeye çekip deniz kızı açacağım. Haydi bakalım. Ne yapıyorsun kankacığım? Nasılsın? İyi misin?
İyiyim kanki, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Stüdyon. Ne yapıyorsunuz?
Stüdyo açtık.
Ne yapacaksın burada?
Şimdi buraya şarkı yeri kurduk işte. Şarkı falan yapacağız biz.
Hı hı. Hı hı.
Beatmaker falan olacak burada. Öyle.
Çok güzel. Hayırlı olsun. Benim seni bu kameranın karşısına alma sebeplerim arasında şu var.
Evet, onu çok merak ediyorum.
Verelim Bu, bu şarkıyı seviyor musun?
Neden böyle bir şey yaptın? Hayır. Ne, ne?
Bu şarkıyı seviyor musun ya?
Gerçekten sevdiğim müzikle niye böyle bir şey yaptın yani şu an? Şurada ağlamak istiyorum.
<laughs> Yağız ağlama. Yağız üzülme. Üzülme olsun gelir. Bir şey olmaz.
Gelir mi? Ne?
<laughs>
Lütfen arkadaşlar ya. Şu muameleyi bana yapmayın bir daha, olur mu?
Arkadaşlar videoyu yine Yağız'la kapatıyorum. Kankacığım üzülme, gerçekten üzülme. <laughs>
Asya hep bana bu muameleyi. Abi.
Bir önceki videomda da, iki bir önceki videomda da sen vardın.
Evet, yine deniz kızıydı.
Yine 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 deniz kızı oldu.
Sürekli neden böyle?
<laughs> Kanka bilmiyorum ya. Ben sizi çok seviyorum. Seni ayrı seviyorum. Berfin'i ayrı seviyorum.
Teşekkür ederim.
Beryacıyım. <laughs> Ama umarım ikiniz de mutlu olursunuz yani. Neyi seçerseniz seçin, ne yaparsanız yapın.
İnşallah.
Neyse, bunu açmamın sebebi de takipçilerime soru sordum. Ve onlar da aç dediler kanka.
Tamam, buna sevindim kanka. Teşekkür ederim. Tamam, buna sevindim.
Yani Beryacılar dedi kanka.
Tamam, buna sevindim.
Öyle seni üzmek gibi bir amacım asla olmaz biliyorsun.
Teşekkürler.
<laughs> Ben artık buradan arkadaşlar eve giderim. Zaten sokağa çıkma yasağı falan filan olduğu için geç oldu. Bu videoyu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Asya bir tanedir arkadaşlar.
Hayırlı olsun. <laughs>